Tamam ya. Şuradan çekeyim, bunu çekeyim diyorum ya. Bunun için mi istiyorsun?
Vereceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Bak buradan artık kesiyoruz.
Bir saniye. Bir saniye.
Bu gördüğünüz buradaki misafirlerimiz, genç kızlarımız dokumuş bu halıyı. Kendileri burada misafir kaldıkları yerde hem aile ekonomisine katkıda bulunuyorlar bu çalışmalarıyla, zaman geçiriyorlar, bir de meslek sahibi oluyorlar bu şekilde.
İpek halı olup 1000 tellidir.
Bir saniye hocam. Onu dışarıda kaçtır daha iyi.
Aynı zamanda 1500 sıra. Toplam 1,5 milyon ilmekten oluşmaktadır. İki kızımız yaklaşık 8 aydır burada çalışmakta. El emeklerinin göz nurlarının sonucunda şu anda halımız tamamlandı. 10 tane tezgahımız var. İpek halı üzerine çalışıyoruz. 24 kursiyerimiz dokuma yapıyor. Burada her dokudukları tel sıra başına ücret almaktalar. Halılar Kayserili bir tüccarımızın, halılar tamamlandıktan sonra tüccar alıp bunları götürüp satıyor.
Münir Hoca buraya baksana ya.